Bir yazı yazılmış levhaya, odur onun kusuru olursa. Evet, ne demişler? Olur olmaz insanlara sırrını verirsen yine toparlamak sana düşer. Erken kalkan rızkını erken bulur. Ee, ikindi olursa akşam çabuk olur. Öyle biriyle arkadaş ol ki ya bu dünyanı ya da ahiretini kurtarsın. Evet, kızın varsa e, sigortalısın, oğlun varsa bağkurlu. Allah Allah, bunu çok duyuyoruz ya. E, arsız güçlü olunca haklı suçlu olurmuş. Evet, doğru söylüyor. Sözünü tutmadan, sözünü tutmadan, he, sözünü tartmadan söyleyen aldığı cevaptan incinmemeli. Doğruluk sonsuzluğun güneşidir. Nasıl olsa doğar. Evet. Bıçak yarası geçer ama dil yarası geçmez. Evet. İyilik iyiliktir. Ee, şurada ne demiş? İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusuru arama. Evet, kusuru ararsan benim gibi kurtulamazsın. Vesselam.